Resul, Resul, kalk kalk çabuk gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Cookie, ay Cookie belli edecek şimdi ya.
Ne oldu kız?
Çıktım yukarıya baktım, kızların ikisi de yatıyorlar.
He.
Keyifleri yerinde.
Tamam.
Onların haberi olmadan hemen gidelim, gezelim, bir şeyler alalım.
Evden kaçıyorsun.
Evden kaçıyoruz.
Ciddi misin?
Ciddiyim, hadi koş. İkimiz. Yürü yürü. Koş koş koş. Sessiz. Sessiz ol, duyacak. Çabuk çabuk.
Hiranur bizden gizli gidiyorlar, görüyorsun değil mi?
Ya evet ya abla, gizlice anahtarı alalım ve ilk biz arabaya binelim.
Gizli takip yapalım yani.
Ya ben bilgiliyim sonuçta, sizi takip ettik.
Doğru, biz takip etmişti, şimdi biz takip edelim.
Evet.
Hadi çak.
Gel. Abla, annemler zaten aşağıda.
Ne oldu? Doğru.
E nasıl çıkacağız?
Yakalanırız ya, şuradan alalım, yürü.
Evet.
Hadi hadi çabuk olsana. Bizden önce çıkacaklar, sonra binemeyeceğiz arabaya.
Aldım aldım.
Hadi gel gidelim.
Şöyle cebime de koydum.
Allah çok ses çıkıyor.
Hadi hadi hadi. Yavaş kız.
Hadi hadi.
Oğlum sen nereden çıktın ya?
Ya bu yukarıdaydı, ne ara geldi ya? Sesimizi duyuracak.
Gideceğimizi duydu herhalde.
Aynen. Bari bunu da alalım, gezmiş olur.
Onu da mı alalım?
Ne yapacağız?
Alalım o zaman.
Yani al.
Gel gidelim hadi gel.
Bak bak nasıl geliyor, bak bak bak. Tasmalarını alayım da yolda takarız. Hemen kaçalım şimdi. Aç çık çık yürü, kapıyı aç. Yürü yürü.
Allah ne oldu?
Geliyorlar.
Ay hadi yakalanmadan bilmemiz lazım. Cookie'nin sesi geliyor.
Resul. Hadi gidiyoruz.
Sen şunun tasmasını tak.
Ben mi takayım?
Evet.
Ya da neyse arabada takarız ya.
İyi hadi gidelim o zaman.
Dur yere koyma, pislenmesin ayakları.
Gidelim dedim, koyuyorum demedim ki ya.
<laughs> Koyuyormuş gibi yaptı, ben de koyuyor sandım. Bol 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 bol.
Şaka yaptım. Hadi bırak şunu sevme ya, bırak şunu.
Severim. Ay bismillah.
Evet.
Ay bir kaçış yapak dedik. Tırstık yani, görüyorsun.
Hadi gidelim.
Yürü.
Gel gel çabuk çabuk çabuk.
Ya geliyorlar.
Geliyorlar. Eğil eğil eğil.
Hadi çabuk. Lan nasıl eğileceğim lan?
Hadi Resulcuğum.
Hadi.
Onu sen niye o tarafa aldın?
Aa direksiyon. Araba sürecek.
<laughs> Arabayı mı sürecek? <laughs> Koy da oraya.
Arkaya değil öne koyacaksın. Benim yanımda duracak ya, kucağıma alacağım.
Tamam hadi gel.
Geldim.
Al.
Ver aşkımı ver. Gel oğlum gel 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 gel.
Al aman aman aşkın batmıyor al.
<laughs> Ay ne oldu, çok mu tuttun? Öf diyor ya, öf diyor benim oğluşuma ya. Oo, bal, bal, bal oğlum benim. Nereye gitti baba oğluşum? Geliyor geliyor hadi. Bugün 3 kişi geziyoruz. İki kişi gezecektik ama 3'e çıktı neyse.
Hiranur geldiler.
Ay, kemerimi takmamışım.
Ay sus sana kız.
Tak tak.
Cookie bir rahat dur.
Kutuyu camdan düşürme aşağıya ha.
Ay çok sallıyorlar bizi.
Cookie rahat dur, çocuğum takamıyorum bir dakika.
Ay ben de yapıştım, ne yapacağız?
Yok ya hiç rahat durmuyor bu.
Atlamasın camdan.
Atlarsa yakalayamayız da.
İnşallah bizi fark etmezler.
Yok yok.
Almasa mıydık keşke
Hadi
Ben kaçmam.
ya.
gidelim. Zaten gidiyoruz gerçi.
Peşinden gitmem ben ya.
Keşke almasaydık ya.
Onu niye çocuklara bırakmadın ki?
Ay ne bileyim.
Oynarlar.
Abla. Sallanıyoruz.
Ya inşallah düşmem lan. Ya bir düzgün sürmüyor ya.
Ya şoför çok şey.
Buralara uğrayalım mı?
Ay hayır.
Bilemiyorum. Arabası burada yok. Sanki gitmiş mi?
Gitmişler mi? O zaman dönüşte uğrarız.
Ay ne yapacağız?
Abla çok bağırıyorsun.
Belki göremedim ama.
Bağırmıyorum ya.
Abla sus.
Ay Allah Allah.
Ay ödüm kopardı.
Kediyi gördüm o sandalyenin üstünde.
İyi tamam yürü neyse.
Gidiyorum.
Gözükmüyor mu?
Korkuyorum.
Bayılacağım.
Geri dönüyoruz.
Bacağım ağrıyor.
Tamam.
Çok sıcak. Cam açsam bir şey olur mu?
Abla bağırma. Ay.
Cam açayım mı?
Aç. Ma.
Açayım açayım.
Açma.
Ya bir dur ya.
Ne ya?
Radyo falan da açık.
Ay.
Yok.
Ses nereden
Açım
Bakayım.
geliyor?
duydular.
Ufaktan bir açıkmış oğlum.
Ha, o zaman müzik aç bari, boş boş konuşuyor.
Bakalım. Boş boş kim konuşuyor?
Radyo boş boş konuşmasın ya, müzik dinleyelim.
Ha tamam.
Evet.
Açıyorum. Niye açılmıyor?
Ne bileyim.
Bacağım ağrıdı. Benim de. Yapıştı buraya, kalkamayacağım. Abla.
Ne var?
Ay.
Ya hep senin fikrine uyduk geldiğimiz hallere bak.
Abla.
Ne? İki büklüm kaldım burada.
Ya ben de iki büklümüm şu an, ne yapabilirim ya?
Ay bak zıplıyoruz. Allah'ım yarabbim ya.
Abla burası çok kötü kokuyor.
Ya şey diyeceğim, otursak bence bizi görmezler.
Abla bence görürler. Çünkü babam aynaya bakıyor.
Görür mü? Doğru.
Yani doğru.
Ay o neydi?
İyi abla.
Bir şey uçtu, korktum.
<laughs> Ay çok vardı.
Ay Cookie'ye bak.
Camı açtım, kimse fark etmedi.
Ne yapıyor?
Camdan havalandırıyor kendini. <laughs> Çok mutlu.
Dışarı mı çıkıyor?
He. Gezmelere gideceği için çok mutlu benim oğlum.
Serinledi, hoşuna gitti.
Bu arkadaş nasıl olmuş ki böyle?
Hiranur.
Abla.
AVM'ye geldik.
Ya kesin kendilerine bir şeyler alacaklar.
Ya çapraz koymuş ya.
Ay evet.
Ya bize de alsınlar.
Ya evet bize de alsınlar. Benim neyim eksik be?
Ay tam onu diyecektim ha.
Evet ben de. Bir şey diyeceğim. Biz nasıl onlar indikten sonra mı ineceğiz?
Efendim. Evet.
Tamam.
Biz öyle yapmıştık annemle.
Cookie nereye geldik
Biliyorsun tabii.
Ay.
anne? Ha?
Abla.
Bir an bir...
Korktum.
Cookie.
Cookie de burada inşallah beni görmez yani.
Bir sesler geliyor.
Ya, ay.
Sen duyuyor musun? Ne oldu? Kim vuruyor ya? Sen mi vurdun? Cookie ne oldu oğlum? Niye arkaya bakıyorsun? Bir şey mi var?
Cookie patı atıyor galiba. Ben şarjlara bir bakayım.
Ha? Ne oldu heyecanlandın? Arkada bir şey mi var yoksa? Yok mu?
Görmüştür.
İyi tamam.
Baksana.
Yokmuş. Tamam iniyoruz. Hadi gel. Gel inelim gel. Gel oğlum.
Abla.
Aferin benim oğlum.
Ne?
Dur camdan düşeceksin.
Anahtar bizde mi?
Dur düşersin.
Araba bizde de var anahtar.
Arabalar sana çarpar.
Ay, gerçi içeriden açılabiliyor değil mi?
Evet.
Dur oğlum.
Ay inecekler ab. Ay bu tarafa bakıyor.
Tamam iniyoruz. Dur. Dur dur dur. Yakışıklı oğlum. Yakışıklı oğlum.
Abla.
Gidiyoruz. Tatillere gidiyoruz.
Abla.
Efendim.
Ödüm patladı az önce.
Neden?
Şöyle bir sarsıldım var ya.
Ben de sarsılıyorum. Bir sağa gidiyorum, bir sola gidiyorum. Düşmeyiz inşallah.
Önlerine mi çıktı ama daha takip edelim ya.
Evet bir bakalım ne yapacaklar.
Geldik Aynur.
Bir arabayı şarja tak da gidelim.
Ay geldik diyor.
Tamam hadi camı kapatacağım, elini çek.
Ha tamam.
Tamam çaktırmadan inmemiz lazım.
Şu an değil ama.
Tamam bekliyoruz.
Hadi Cookie iniyoruz. Hadi geldik. Senin tasman nerede ya?
Bize bakıp duruyor.
Tasmasını almadık mı?
Tasması nerede bunun?
Orada camın önünde.
Ha tasmanı takayım öyle gidelim dur.
Ay inşallah görmez ya.
Hadi.
Yat yat yat.
Hoppa. Dur anne. Dur dur dur.
Yattım yattım.
Tamam baba geliyor. Baba burada dur annem. Dur dur heyecanlanma.
Baba baba. Baba bizi görmeseydi iyiydi.
Cookie dur.
Bence de.
Bekle.
Abla.
Ne?
Tabletimi de getirdim ya ben.
Bravo Helal.
<laughs>
Taktım. Hadi inelim. Hadi bakalım yine aşkım. Yakışıklı oğlum benim. Tatlı oğlum benim. Bal bal bal. Bal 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 bekle. Dur bekle gel bakalım.
Şarja taksınlar bir, tamam mı?
Ne oldu ha?
Hı?
Dur orada.
Sonra biraz gitsinler, tam kapının orada inelim.
Tamam.
Birazdan ineriz.
Tamam bekleyelim hadi.
Uf, sırtım ağrıdı ya, kalksak mı?
Kalk kalk gittiler zaten. Aa, ne yapıyorsun?
Oh bacağım. Ay buraya bakıyor abla.
Evet buraya bakıyor.
Ay.
Allah geliyor Hiranur görecek.
Ay. Konuşuyorlar.
Ne konuşuyorlar anlamıyorum ben ya.
Ben de anlam. Ay abla arkana geçiyor. Abla arkana geçiyor. Ay.
Hiranur görmedi inşallah.
Abla.
Oluyor mu şarjı? Ha, oluyormuş, tamam. Sorun yok. Kitleyip gidebilirim.
Burası çok sıcak.
Ah sırtım ağlayacağım.
Ağlama gitti mi?
Bilmem, bakalım şöyle bir kalkayım.
Gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Şuradan bakalım.
Baktı. Ben bile gördüm buraya bak.
Annem de buraya bakıyor.
Görmediler inşallah.
Ya gördülerse ya bize oyun yapıyorlarsa şu an.
Yok be. Görseler konuşurdular bizimle.
Bakayım. Hadi gidelim.
Ay.
Abla çok kaban tutunmuyor burası.
Nereden anladın?
Dur şöyle bir durayım. Ah. Bakmıyordur inşallah bize.
Ya ben çatlayacağım artık, inelim.
Resul. Defakto'ya gidelim şimdi. Tamam. Eline de yakışıyor ha.
Lan ne yakışması ya? Nereden aldın bunu sen ya?
Niye Hiranur aldırdı?
Ha, onu biliyorum da şimdi bugün niye aldın demek istedim.
Ay bana bak, bir doğru söylüyorsun ya. Al işte eziyet oluyor.
Şimdi çocuklar yok mu var? Ne fark etmiyor?
<laughs> Doğru.
Ha çocuklara bakıyorsun ya buna bakıyorsun.
Onu akıl edemedim işte.
Baksana hiç doğru durmuyor.
Hiç doğru durmuyor. Bak bu köşelerde ne anlıyor ben anlamadım. Her köşeye gidiyor.
Her duvarda bile iniyor.
Hiranur.
Efendim.
Annemler o tarafta.
Evet.
Bak. Allah bizi görecekler. Çok ortada duruyoruz değil mi? Kenara gel. Allah Allah. Orada bir tane köpek vardı. Cookie ona havladı havladı havladı. O yüzden orada durdular. Şimdi bizim saklanarak peşlerine gitmemiz lazım. Hadi yürü. Dırın dırın dırın. Neredeler? Bu tarafa gel. Göremiyorum. Yürü bu tarafa gel. Gittiler. Gözükmüyorlar. Hadi gel peşlerine gidelim. Koş. Yanur. Bak şurada defaktan önündeler. Allah buraya bakıyor babam. İnşallah görmemiştir bizi.
Babam her tarafa bakıyor.
Ya vallahi ya. İnşallah görmüyordur yani. Görse herhalde yanımıza gelir. Hadi gel biz de gidelim oraya. Ne oldu?
Geliyor geliyor geliyor.
Nasıl? Gelmiyor oğlum. Hadi yürü.
Ne aldın?
Almadım, bakıyorum.
Göster bakayım yani. Keten mi bu?
İnce bir şey, rahat gibi gözüküyor.
Ha, güzel duruyor.
Değil mi?
Üstte bir şey var mı?
Değil mi?
Bak şurada da bir şeyler var.
Aynı renk olmaz ama zıttı olması lazım.
Zıttı işte şunlar. Aa bak bunlar böyle takımmış.
Nasıl?
Hiranur'a da böyle bir takım aldık. <laughs> Baba kız aynı uyumlu gibi olur.
Bu böyle, bu da böyle mi?
Evet. Ha güzel kombin yapmışlar. Değil mi?
Evet.
Yanur. Yanur dur bir gelme. Annemler arkada bak. Orada kıyafet bakıyor. Bir şey diyeceğim, çok ortadayız. Bizi her an görebilirler. Çabuk şuraya eğil. Eğil eğil eğil. Ne yapıyorsun?
Burada da eğiliyoruz Allah'ım yarabbim.
<laughs> Oradalar bakın arkadaşlar. Kıyafet bakıyorlar. İnşallah dönmezler.
Ya biz niye burada duruyoruz? Ya şurada.
Nerede duruyoruz? Allah görmeden şuraya kaçtık. Merhaba, ben de buradayım.
Neredeler?
Buraya bakıyorum, buraya bakıyorum.
Allah, yakalanacağız şimdi. Hadi burada bekleyelim bakalım.
Bence de.
Resul.
Efendim?
Bunları da Enes'e alıyorum.
Almasam olmuyor mu?
Yazık, neyse kıyamadım. Gerçi çok para harcamıştı ama ana yüreği. Ana yüreği.
Bana hiç yazık değil. Tamam.
Işıl ışıl parlasın tatilde.
Bana hiç yazık değil zaten.
<laughs> Hadi yürü kasaya. Resul Beyciğim.
Buyur canım.
Şimdi oradan iki taneyi beğendin, en son aldın.
Evet.
O zaman başka mağazaya gidelim.
Evet, bir kombin daha yaparsak yeter herhalde.
Bir kombin daha yapalım. Zaten en pahalısı Enes'in oldu. <laughs> Yürü Cookie, koş oğlum. Koş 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 koş.
Hiranur.
Efendim.
Şimdi biz annemlerden gizli alışveriş yaptık ve onlar önümüze gidiyorlar. İnşallah bize bakmazlar. Şimdi size annemleri göstereceğim.
İnşallah Allah.
<laughs> Evet, şimdi biz de gidiyoruz ama Hiranur saklanacak bir yer yok. Nereye saklanacağız? Lan beklesene. Hiranur yakalayacaklar. Ne yapıyorsun? Şimdi dönecekler şimdi ya. Beni de koşturuyorsun. Utanıyorum, yapma şöyle şeyler.
Bir çıksınlar.
Gidiyorlar bakın. Bana bak bakayım. Şimdi onlar yukarı gitsinler, sonra bize çıkacağız, tamam mı?
Bence çıksak şu an hiçbir şey olmaz.
Aha, olmaz. Görürler bizi Hiranur.
Ne kaybedersek?
Kaybetmeyiz. Onlar bir çıksın, biz de peşlerinden koşacağız. Arkadaşlar çıktılar. Şimdi bize gidiyoruz. Hiranur yürü. Hiranur yine şarkı söylüyor ve dans ediyor. Yakalanmayız inşallah.
Hayır.
Neredeler? Ay gidiyorlar. Allah bakıyor bakıyor. <laughs> Hiranur bizi görecek de az kalsın. Kotona mı giriyorlar? Çabuk koş gidelim. Hiranur beni bekle. Şimdi biz onların peşine mağazaya giriyoruz arkadaşlar. İnşallah görmezler bizi. Neredeler? Orada. Hiranur görmesinler. Çabuk gel. Çabuk gel. Saklanacağız şimdi burada.
Kocam Bey.
Canım.
Takım alıyorsun.
Yok almıyorum. Birileri zorluyor, denemeye çalışıyor.
Ya sabahtan beri diyorum ki bunu bu takımmış diyorum. Benimle dalga geçiyor. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bu takım güzel değil mi? Alt üst aynı olmaz diyor. İlla farklı giyecekmiş.
Ha, pardon olmuş. Olur.
<laughs> Sen bir giy de ben karar veririm dedim.
Tamam hadi giyiyorum ben.
Bir dene canım. Denemeden hayır hayır hayır.
Yine başka bir renk bulayım üstte.
Aynen. Bul hadi bakalım.
İkisini deneyelim. Nasıl? Beyaz deneyelim mesela.
Aynen beyaz dene.
Hiranur.
Efendim.
Annem nerede lan? Az önce bu taraftaydı.
Yine mağazadalar.
Of evet arkadaşlar, annemler sabahtan beri kıyafet bakıyorlar ve ben çok sıkıldım ve yoruldum.
Evet ya.
Artık onlara burada olduğumuzu gösterelim bence.
Bence arabada böyle yapalım.
Arabadan böyle yapalım. Bence bu mağazadan çıksınlar, ondan sonra böyle yapalım.
Hayır, arabada.
Ya Hiranur.
Arabada. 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 Arabada.
Hiranur.
Efendim.
Şimdi arabaya doğru gidiyorlar. Biz de hemen onlardan önce gitmemiz lazım.
Evet.
Hadi koş o zaman. Hiranur gidiyorlar.
Evet.
Bir şey diyeceğim, onlardan önce nasıl gideceğiz? <laughs> Hiranur, bir şey diyeceğim, araba o tarafta değil ki, bunlar niye oraya gidiyor? Arabayı unuttular herhalde. Gel koş. Oradalar, araba burada ama çabuk hadi binmemiz lazım. Dur açamadım. Hah bin. Ya geliyorlar kız. Çabuk saklan. Allah bir şey diyeceğim, araba dur kilitlemem lazım. Araba niye açık diyecekler sonra. Hiranur, ne zaman böyle yapacağız?
Gel oğlum gel.
Koş koş, ne bileyim. Babam binerken.
Sidikleme bir
Tamam bekleyelim o zaman.
Ayakları ne kadar pis. Üstüm pisletti.
Babam geldi.
Dur şurada aşağıda dur.
Ay, ay yordum ya, yoruldum ya.
Vallahi bak.
Hoş, hoş.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kime hoş diyeyim ya?
Koki.
Ne yapıyorsunuz kızım siz ya?
Biz sabahtan beri sizi takip ediyoruz.
Ya siz niye bizi takip ediyorsunuz
Ama
Biz alışveriş bile yaptık biliyor musunuz?
ya?
alışveriş de yaptınız.
Evet.
Evet.
Çok harikasınız yemin ederim ya.
Rica ederim.
O zaman bu Cookie'yi oraya alın.
Ay teşekkür ederim.
Allah'ım ya Rabbim.
Ay.
Beni mahvetti Cookie al kız.
Aa.
Bir gün bir beraber çaklak dedik ya, ben sana dedim yani.
Cookie!
Vallahi ya kuyruklarımız da peşimizden gelmiş, görüyor musun?
Ne olacak ya? Rahatsız etmedik zaten
Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz canım, ne olacak?
sizi.
Hayır, haberimiz olsaydı Cookie'yi size verirdik.
Tüh.
Rahat rahat gezerdik. <laughs> Değil mi Resul?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Kız ne kayınbabası? Senin kayınbaban mı var? Buraya gel Hiranur, nereye gidiyorsun artık, eve gideceğiz. Hiranur. Çabuk gel. Dön çabuk, bak bekliyorum. Bak bak bak, görüyor musun ya? Buraya gel çabuk. Meleğim benim, artık eve gitmemiz lazım. <laughs> Duramıyor, melek uçuşa geçti. Uçuyor.